Gelen değer. Hele aşıksan diyen aşıktan gel. Hele bu sevdanı gelen yer. Kısmet dolu o felek beni. Ağlamadım, ağlamadım. Hele Kürdün kızı talip oldu. Ah, yaktı beni derdi çare. Ah yeşim derdi çare bulamadım. Yaktı beni, yaktı beni bırak. Bırak beni, bırak beni. Ah sevdanım ah.
Kime sevdalandın?
Yeşimi
Yeşim hele alamadın mı Yeşim'i?
alıyor, alır.
Ne zaman gideceksin istemeye?
Pazartesi gidecek.
Pazartesi vermemiş.
Maaşta kaç gün var?
Maaşa bilmiyorum ki. De babası vermemiş kızın.
Hı?
Babası vermemiş.
Göreyim.
Verir mi? E dediler Yeşim'in babası vermiyor Yunus'a. Yunus sen
Ben işi hallederiz.